Allah ya.
Vallahi bir de 100 düştü.
Harika. Şükrü Bey bol şanslar. İnşallah fulleyeceğiz ekranı. Evet. Yes. İşte bu. <laughs> Şükrü Bey bol şans.
Bir de 250 var orada.
Bu akşam Clover'lar çok güzel gidiyor.
Evet.
Şükrü Bey, sizi YouTube konuğum yapıyorum.
Tamam.
O yüzden ufak da bir böyle bir söyleşi tarzında ilerleyeceğiz. Eğer sizin için de uygunsa.
Tabii ki.
Evet, bol şanslar. <laughs> Şükrü Bey, öncelikle bol şanslar. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, çok keyifli. Çok teşekkür ederim.
Var mı bir şeye ihtiyacınız?
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kasinomuz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Efendim?
İzleyicilerimize aktarabilir misiniz?
Nasıl?
Kasinomuz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Burası çok iyi. Yani Batum'un bir numarası. Batum'un bir numarası.
Evet, işte bu.
<laughs>
<laughs> Yalnız bir oradan veriyorlar, bir de buradan açılıyor. Ben de o zaman Bülent Bey için hemen şeyini açıyorum, ikili ekran yapıyorum. Bu akşam Clover'lar iyi gidiyor. Şükrü Bey de bugün onur konuğum. İzleyicilerimiz daha uzun videolar istediler. Ben de Şükrü Bey burada görmüşken, hazır da şansımız yerindeyken kaçırmıyorum tabii. Neyse.
Yok, bir şey gelmedi.
Kötü değil.
Kötü değil.
Evet. Bol şanslar. Bu tarafı göstereyim size şimdi. Daha önce bir video atmıştım. Onun devamı niteliğinde olsun. Şimdi de Şükrü Bey'in ekranına geri dönüyoruz. Şükrü Bey bu akşam Evet, sağda bir hareket var. Gelmedi.
Daha önce biliyorsunuz burada Grand aldım.
Evet, doğru. Şükrü Bey <laughs> burada çok güzel bir zamanda yılbaşında grant aldılar. Çok da mutlu olduk kendilerinin grantı almasına. Sürekli zaten gelen misafirlerimize özellikle düşünce ben çok mutlu oluyorum. Umarım güzel günlerde kullanmışsınızdır Şükrü Bey.
Tabii ki.
Bakalım burada ne oluyor? Hoppa!
Bunları şu katı verdi.
Burası titredi. Kenardan da benim oyunum devam ediyor. Yine açıldı. Yani enteresan işler oluyor bu akşam ya. Restart diyor. O yüzden restart'a bastık. Alo. Efendim? Yani bana karışma dediler ya. O yüzden. Konuşuruz boş. Evet, tamam. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? İstemiyorsalar yapacak bir şey yok yani. Tamam canım benim. Teşekkür ederim. Evet. Bu tarafta 65 lira topladık. Burada da 20 free spin'imiz devam ediyor. Çok bir şey vermedi aslında 12 liraya göre. 45 lira verdi. Geçenki free spin daha çok vermişti yani. Neyse. Devam ediyoruz buradaki oyunumuza. Hadi bakalım. Bol şanslar buradaki makinemizdeki misafirimize. Hemen Şükrü Bey'in ekranına geri dönüyoruz. Bol jackpotlu güzel bir gece olsun.
İnşallah.
Bu akşam artık 58 bin.
Evet, 58 bin olmuş.
Evet, bir göz kırpıyor size Şükrü Bey. Ben pek umutlu hissediyorum. Bu akşam alabilirsiniz o jackpotu. Dersler nasıldı? Derslerde istediğiniz performans alabildiniz mi?
Evet, evet.
Güzel.
Çekilişimiz arkada devam ediyor. Ben bu arada Bu saatlik ödülümüz var.
Ne çekilişi bu? Evet. Almak için ne yapıyoruz?
Tabii almak için her 100 lirada bir ticket düşüyor ama aynı günde vermiyoruz. Ertesi günde veriyoruz Şükrü Bey.
Ne düşüyor onun için?
Şu an çekiliyor. Saat 9'da çekiliş oluyor. Sistem şu şekilde. Eğer misafir kendisi burada değilse o kazanmış olduğu jackpot havuza birikiyor.
Evet. Evet.
En son havuzdaki jackpot da saat 1'de cumartesi günü yani bugün.
Bu akşamki oyunlar yarın akşam çıkacak galiba.
Yani bilet olarak size yarın teslim edeceğiz. Sizin bir hafta boyunca şansınız olmuş olacak. İşlemin ödülleri artık size herhalde bir 10-15 dakika.
Yaktın beni oğlum be.
Ah be.
2000'leri 3000'leri yemişler.
Abi senin ismin çıktı. <laughs>
Geleyim mi?
Abi senin ismin çıktı.
Gitmem mi lazım? Gideyim mi?
Bülent Bey.
Ne yapacağım lan?
<laughs> Burada da dörtlü şey çıktı. Bülent Bey'i tebrik ediyoruz.
20 free
20 tane de bize free spin geldi. Evet, burada da bu arada oyun <laughs> Bülent abi gidiyor, oyun açılıyor burada. <laughs>
Aynı anda iki kere kazandı.
Ya süper oluyor ya. Evet. Neyse ben bırakacağım, Bülent abi açsın o oyunu. Bülent abiye <laughs> ikramiye çıktı. Kendisi gitti gördüğünüz gibi Şükrü Bey. Sistem bu şekilde ilerliyor.
Çantanı ver şimdi.
Beyefendi kalktı herhalde diyorum. Ben şöyle yanaşayım. Şans burada belli ki.
Vallahi burada bir şey, evet. Levent abi dokunmadım, oyun açtı.
Ya oğlum bu nasıl bir şey lan?
Güzel bir oyuna girdik.
Nasıl gitti bu kadar para lan? 3000 lira gitti. 9000'deydik. Osman vallahi bir şey vermedi ya.
Hayatım bakar mısın kendine?
Oh. Güzel.
Hay Allah belanı versin. Lan hiçbir şey vermedi ya.
O kötü oldu, evet.
Hayır.
Free spin devam ediyor. Bu akşam
Hayır hayatım, telefonda şey oynuyorum. Normal böyle bir şey oynuyorum.
sağlı sollu dolduruyoruz.
Bu sakız patlatma falan filan oynuyorum. Hayır hayatım. Şeyler var. Sakız patlatma falan filan, şeker patlatma onlar oynuyorum.
Evet, Şükrü Bey'in free spinleri bitti.
495 aldım.
Sağ tarafa bekliyoruz, free spin'i gelmedi. Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar. Şükrü Bey, teşekkür ederim konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Bol şanslar.
Siz buradayken şansım yerinde.
<laughs> Harika. Bol şanslar diliyorum.
Teşekkürler.